Merhabalar, ben Doktor Yusuf Tüylü. Bugün sizlere Smile Lazer hakkında bilgi vereceğim. Smile Lazer çok hızlı uygulanan bir tedavi yöntemidir. Tek cihaz kullanılır ve yaklaşık 20 saniyede lazer süresi tamamlanır. Hastanın lazer odasına giriş çıkışı yaklaşık 7-8 dakika gibi sürer. Smile Lazer göz kuruluğu yapmaz ve göz kuruluğu olan hastalarda güvenle uygulanabilir. Smile Lazer kornea yapısını çok az değiştirir ve kornea biyomekaniğini en iyi koruyan lazer tedavi yöntemidir. Bu sayede -10 dereceye kadar yüksek miyoplarda da güvenle uygulanabilir. Ayrıca Smile Lazer'de iyileşme çok hızlıdır. Lazer sonrası 2-3 saat gibi gözde sulanma, batma olur. 4. saatin sonunda hasta tamamen iyileşmiş olur, görmeye başlar. Ertesi gün duş alabilir, araç kullanabilir, işine dönebilir ve sosyal aktivitesini yapabilir. Eğer siz de lazer olmak istiyorsanız Smile Lazer tekniği hakkında göz doktoruna başvurarak bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.